Selam millet, yeni bir ürün inceleme videoma daha hoş geldiniz. Bugün yine kanalın demirbaşı olmaya aday olacak bir içerikle birlikteyiz. Yine bir akü takviye cihazı inceleyeceğiz birlikte. Ürünü incelemem ve kullanmam adına bana yine Oyuncakhobi sayfası gönderdi. Bu sefer üründeki pakete şöyle kendi logolarını basmışlar. Hayırlı olsun. Gördüğünüz gibi ürünün kutusu sıfır. Jelatini falan üzerinde. Henüz açmadık. Hep birlikte açacağız. Teknik detaylarından bahsedeceğiz. Hangi amaçlarla kullanılır onları anlatacağım. Öncelikle ürünümüzün 15.800 mAh'lik bir batarya kapasitesi var. Bu akü takviye cihazlarında en dikkat edilmesi gereken özelliklerden biri. Çünkü bu her ne kadar bir akü takviye cihazı olsa da bir power bank olarak da kullanılabiliyor. Şöyle kutudaki jelatini bir yırtıyorum. Aa, bu arada Oyuncakhobi logosu şöyle kutuya basılmış arkadaşlar. Ben jelatinin üzerinde sanıyordum. Şöyle kutuyu açıyorum. İçerisinden bir tane şöyle takviye kablosu, bir tane artık Groove ürünlerinde alışık olduğumuz bir travel bag, yani seyahat çantası. Ürünü bunun içerisine koyup muhafaza edebiliyorsunuz. Gayet güzel düşünülmüş bir detay. Bir tane sanıyorum artık diğerlerinden uzun, bir ucu tip A, bir ucu tip C bir kablo. Bu da ürünü şarj edebilmemiz için. Son olarak da şöyle ürünümüzü çıkartmak istiyorum. Ve Groove F11 karşımızda arkadaşlar. Vay, ön tarafının tasarımı diğer incelediklerimize göre birazcık farklıymış bu arada. Bu arada kocaman bir pil kendisi, aynı zamanda bunu söylemiştim. Sağına soluna bakalım neler var. Bunda girişlerin sayısı da arttırılmış. İki tane USB, bir tane de Type-C girişi bulunuyor üzerinde. Yani bu iki tane cihazı aynı anda şarj edebileceğimiz anlamına geliyor. Hatta 3. Type-C'den de iPhone'u taktığımızı düşünürsek 3 tane cihazı aynı anda şarj edebileceğiz. Ayrıca ön tarafındaki açma kapama tuşuna bastığımda şöyle LED ekranı açılıyor. Tekrar bir bakayım açık mı? Evet, %68 seviyesinde şarjı varmış. Işık tuşuna bastığımda da şöyle feneri açıyor. Bir kere daha bastım, mod değiştirdi. Bir daha bastım, farklı bir moda geçti. El feneri bayağı güçlü. Tekrar bastığımda da kapattı bu arada. Şöyle tekrar açacağım. Kameraya tuttuğumda gündüz çekmeme rağmen bu videoyu gayet aydınlatıyor. Güzel. Sonracığıma şurada LED flash bölümümüz bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurası tamamen bir LED. Başka da tuş olarak herhangi bir şey yok üzerinde. Malzeme olarak bir tık geliştirildiğini fark ettim bu arada. Önceki Groove ürünlerine göre, ki onlar da sağlam ürünler, bunun malzemesinde bir tık bir değişiklik sezdim. Şuradaki bölümde de akü takviye kablosunu takabileceğimiz bir alan bulunuyor arkadaşlar. Bütün girişler böyle silikonlarla vesaire kapalı olduğu için gayet güvenli bir cihaz kendisi. Ben birazdan bahsedeceğim ama ürüne ait tüm voltaj akımları, kaç miliamper olduğu hepsi arkada yazılmış. İsterseniz oradan durdurarak da okuyabilirsiniz. Şimdi hızlıca ürünümüzün teknik detaylarını anlatmaya başlıyorum. Videonun başında da söylediğim gibi 15.800 mAh'lik bir batarya kapasitesi bulunuyor kendisinin. Az önce gösterdiğim girişlerden de yola çıkarak 3 tane cihazı aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Bu Type-C girişini aynı zamanda cihazı şarj etmek için kullanıyorsunuz. Ürünü 8 litrelik benzinli ve 6 litrelik de dizel araçlarda sıkıntısız şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani onlarla uyumlu. 2000 mAh bir tepe akımına sahip.
12 voltta güç verebiliyor. 12 voltta bitmek üzere olan bir aküyü çalıştırmak için yeterli bir voltaj değeri. Kendisinin ters kutup koruması ve çoklu koruması bulunuyor. Ve diğer cihazlarda olmayan şöyle az önce de gösterdiğim gibi bir LED göstergesi bulunuyor. Bu da cihazın şarjının kaç olduğunu öğrenmek için önemli bir detay. Bu arada az önce gösterdiğim şu USB girişleri 3.0 teknolojisine sahip. Yani eski bir USB teknolojisi de değil. Gayet güncel ve hızlı girişler. Ürünü bu şekilde ışık olarak kullanmak isterseniz 3 farklı moda sahip. Bir tanesi böyle düz flash, bir tanesi çakar modu, bir tanesi de şöyle SOS modu. Ürünün kutusundan çıkan takviye kablosunu da şöyle göstermiş olayım. Kırmızı ve siyah olacak şekilde artı eksi mandalları bulunuyor. Şöyle üzerinde bir smart cable yazısı bulunuyor. Buradaki ucu aküye değdiriyorsunuz. Artı eksi mandallarını arabanın aküsüne takıyorsunuz. Sonrasında yapmanız gereken tek şey aracın kontağını çevirmek. Sonrasında da hop 30 saniyede tekrar yola dönüyorsunuz. Bu tür cihazlar artık yolda otostop çekip işte kanka akü takviye kablon var mı gibi ihtiyaçları ve istekleri son bulduran cihazlar. O yüzden herkesin evinde ve arabasında olması gereken ürünler olduğunu düşünüyorum. Evinde dememin sebebi de Allah korusun yarın bir deprem felaketi ya da başka bir felaket olduğunda bu tarz küçük cihazları öncesinde şarj edip çantamıza koyduğumuzda bizim belli bir süre pil ihtiyacımızı karşılayabiliyorlar. 15.800 mAh de öyle küçümsenecek bir güç değil. Cebimizdeki telefonların 5000 mAh olduğunu düşünürsek telefonumuzu 3 kere doldurabiliyor. Keza şu fener özelliği de gerçekten de kullanışlı. O yüzden bu ürünü illa arabanızda kullanmak zorunda da değilsiniz. Kendisini bir güç kaynağı olarak da kullanabilirsiniz. Teknik özellikleri birazcık parça parça anlattım ama aklıma geldikçe anlattığım için devam ediyorum. Şu ön tarafında gördüğümüz LED flash'ın 400 lümenlik bir parlaklığı bulunuyor ve kendisi kesintisiz 36 saat boyunca açık kalabiliyor. Cihazı powerbank olarak kullanmak istediğinizde 15 Watt'a kadar bir güç verebiliyor. Yani bu da ne demek oluyor? Cihazlarınızı hızlı şekilde şarj edebiliyorsunuz. 15 Watt ve üzerindeki akımlar hızlı şarj anlamına geliyor. Bu cihazda cihazlarınızı hızlı şekilde şarj edebiliyor. Bu arada üzerinde iki tane USB girişi var. Bu da iki şarj girişinden de 15'er watt alabildiğiniz anlamına geliyor. Yani 15'i 2'ye bölmüyor. İki cihazı aynı anda 15 watt'ta şarj ediyor. Cihaz son derece kullanışlı. Az önce de söylediğim gibi her evde, her arabada olması gereken bir cihaz. Ürüne ulaşmak ve daha detaylı bilgi almak isterseniz açıklama kısmına bıraktığım linki ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmında Oyuncak Hobi sayfasının linki de bulunacak. Groove F11 ve diğer akü takviye cihazlarının tamamına Oyuncak Hobi sayfası üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca Oyuncak Hobi'ye de ürünü bana gönderdikleri için teşekkür ederim. Ekranda çıkan sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilir ve diğer içeriklerimden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca şu an izlediğiniz videoya like atarak bana maddi ve manevi destek olabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki ürün inceleme videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.